Sevgili Zikzak Podcast dinleyicileri, tabii varsa hala dinleyiciler. Ne kadar dinleyicimiz var bu noktada, ne kadar yok hala bunun emin değiliz, emin olamıyoruz. Bugün güzel bir konuyla karşınızdayız. Yanımda sevgili Beşir var. Beşir'cim hoş geldin öncelikle. Nasılsın?
Hoş buldum, teşekkürler. Herkese selamlar.
Beşir yine bugün yakışıklı yüzünü göstermekten çekiniyor. Üzgünüm kızlar, yapacak bir şey yok.
Hayır arkadaşlar ben <chuckles> Hayır arkadaşlar, ben anonim bir insanım.
Evet, anonim, çok anonim bir insan.
<chuckles> Bunu da böyle söyleyince havalı oluyormuş gibi. Anonimim adamım falan.
Havalı. Şimdi arkadaşlar
Yok abi, ben yüzümü
şöyle.
göstermek istemiyorum hâlbuki. Evet.
Aynen. Yani gizli takılıyor, yapacak bir şey yok. Bugünkü konumuz kendini değersiz görme hissi arkadaşlar.
Aynen. <chuckles>
Değersizlik hissi hakkında konuşacağız. Çok 10 kişiden, sokakta 10 kişiye sorsak herhalde 8'i bununla ilgili problemleri olduğunu söyler değil mi bence? Kendini değersiz hissettiğini söyler.
Yani evet.
Nereden baksan. Çok yaygın bir şey çünkü. Herkes nasıl desem kendini fazla bir şekilde eleştirebiliyor. Olması gerekenden daha fazla bir şekilde eleştirebiliyor ve sürekli hatayı kendinde arayan da çok çıkıyor. İşte kendini değersiz gören çıkıyor. Çok çıkıyor. Çık çıkıyor ne be? <laughs> Çok çıkıyor. İşte şöyle çık çıkıyor.
Çık çıkıyor. <chuckles>
<laughs> Ben kimim ki zaten bunu yapacağım. Ben neyim ki zaten işte bu bana bakacak. İşte ben kimim ki bu noktalara gelebileceğim, bu pozisyona gelebileceğim ya da şu işi yapabileceğim. İşte bu kadar şey para kazanabileceğim gibi o kadar örnek sayabiliriz ki maalesef insanların en büyük eleştirmenleri de bireylerin kendileri oluyor. Çoğu yerde görüyoruz. Bir de şunun şöyle bir versiyonu var. Ego versiyonu. Ne oldu işte? Ya dışarıdan kendisini beğenmiş, narsist gözüküyor ama aslında o narsist ve kendini beğenmiş kişiliğin altında tamamen özgüven problemi olan ve kendine özgüveni olmayan, kendine değeri yerlerde olan aslında bir birey yatıyor, bir kişilik türü yatıyor. Bunlarla da çok karşılaşıyoruz. Kendini ego kılıfı altında, narsist maskesi altında ne kadar böyle üstlerde görüyor imajı verse de aslında durum tam tersi oluyor. Böyle insanlar da çok oluyor ya da dediğimiz gibi gerçekten kendine güvenmeyen, kendini bir şeye layık görmeyen insanlar da çok çıkıyor. Beşir'cim yorumlarını alalım. Ne düşünüyorsun bu durumla? Örnekler verebilir misin? Sen nasıl hissediyorsun bu durumla ilgili?
Yani şimdi egolu insanların penceresinden bakınca abi şahsen bana içi böyle boş bir şey geliyor. Hani dışarıdan dolu olarak gözüküyor ama içi aşırı bomboş bir şey. Yani sen kimseden üstün değilsin. Karşındaki yani kişi de topraktan, sen de topraktan yaratıldın. Hani herhangi bir farkın yok hani, anladın mı?
Hı hı.
Görünüm haricinde herhangi bir farkın yok ama sen işte gelip hani sen gelip de işte şeyler yapman falan böyle saçma sapan bir şey tamamen.
Aynen.
Yani tamamen bana boş, bomboş gelen bir şey yani kısacası. Ama anlayamıyorum kısacası ya.
Evet. Peki değersizlik hakkında. Kendini değersiz gören, bir şeye layık görmeyen insanlar hakkında.
Ya bu biraz da şey, nasıl söyleyeyim, depresif bir insanın şey yani düşüncesidir bence. Çünkü Yani nasıl açıklayabiliriz bunu?
Hı.
Yani adam kimseden değer ilgi görmemiştir, sevgi görmemiştir ve kendini sürekli böyle alıştırmıştır bu zamana kadar.
Hı hı.
O yüzden de kendisini değersiz bir hiç olarak görüyordur bence. Mesela Franz Kafka yazar, babası onu bir böcek olarak görüyor ve kendini hep değersiz olarak görüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Mesela o çok kendini değersiz görüyordu ama halbuki çok iyi bir insan normalde. Ama yani öyle alıştırdığı için hep kendisini değersiz olarak görüyor.
Ya işte bu da çok oluyor. Küçük yaşlarda aileden, çevreden işte aileden gelen yanlış alışkanlıklar, kötü sözler, lafların yer etmesi bilinçaltında, akran zorbalıkları küçük yaşlarda bunlar da tabii ki çok ileride özellikle kişi gelişim çağına girdiği zaman kendi kimliğini oluşturma aşamasına geldiğinde tabii bunların hepsi gün yüzüne çıkıyor.
Aynen.
O bilinçaltında işlenen şeyler iyice bir sorumluluğa girdiği zaman ya da bir sınava ya da ciddi bir şeyin altına girdiği zaman, elini atmaya kalktığı zaman işte ben zaten şöyleyim, bu bana şöyle demişti, şöyle değersiz hissettirmişti, işte ben zaten bunu yapamam ki, işte kendi ailem bile böyle görmüyor ya da kendi arkadaşlarım bile böyle görmüyor. Ne oluyor? Bilinci ve bu kalıplar, tabular maalesef bir duvar oluşturuyor kişilerde. Bunun sonucunda da sürekli işte bu kendini değersiz görme durumu görüyor ve atılganlık durumu oluşmuyor. Kişi atılmıyor, kendine güvenmediği için o şeyi yansıtamıyor, o enerjiyi yansıtamıyor, o özgüveni de yansıtamıyor. Çünkü o özgüvenin kendisi yok. Bu durumda ne oluyor? Sürekli bir döngü hali. Bir şeye yelteniyor, bir şey yapmak istiyor, o duvarını kırmak istiyor aslında, kabuğundan çıkmak istiyor, aşmak istiyor.
Aynen.
Ama etkiler o kadar fazla ki, aldığı tesirler o kadar fazla ki küçük şeylerden beri, yaşlardan beri olumsuz tesirler. Hop orada işte ben zaten bunu yapamam ama ben kimim ki bu durumu yapabileceğim, aşabileceğim, başarabileceğim. Hop bu durum oluyor. Yani senin dediğin aslında bence biraz buna giriyor.
Aynen. Ya abi adam hani çevresinden sürekli öyle alışmış.
Hı hı.
İşte öyle alıştığı için kendisini sürekli öyle görüyor ve bu açıkçası çok kaçınılmaz, geri dönülmez bir yol oluyor. Adamı hani geri kurtarmak çok zor hani oradan şahsen. Çünkü hani alışmış o kalıba alışmış artık. Ben kimseden değer görmüyorum. Bir hiç uğruna yaşıyorum.
Hı.
Hatta yani bunun bazen sonuçları da çok daha ağır olabiliyor yani kişi için, kişi bazında.
Tabii, tabii.
Ve yani böyle bir şey ortaya çıkıyor yani hiçbir şekilde istenilmeyen bir sonuç ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve bu yüzden de hani yani insanın hani kendini değer görmemesi durumu ortaya çıktığında hani o insan artık yani ya bu tabii kullanacağım tabir biraz yanlış olabilir ama ölse daha iyi konumuna oluyor biraz daha hani.
Hı hı.
Adam çünkü hani salmış hani kendisini artık hani umrunda hiçbir şey değil.
Hı. Ama işte çok depresif bir bakış açısı.
Bu yüzden hani evet. Ama abi genel öyle adam bir insan kendisini niye değersiz görsün ki?
Hı hı.
Sen mesela kendini değersiz görüyor musun?
Yani genel olarak tabii ki hayır görmüyorum. Ama yeri geldiği zaman belirli kalıplar oluyor. Mesela bu podcast'le ilgili hayaller yapıyoruz değil mi? YouTube'la ilgili hayaller yapıyoruz.
Evet.
Ne oluyor? Güveniyorum kendime, yeteneğimize güveniyorum, yaptığımız işe güveniyorum, işin prodüksiyonuna, kalitesine güveniyorum. Güzel böyle amatör işi yapıyoruz. Gerçekten samimi bir ortam sağlayacak ama olan o kadar kişi arasında biz kimiz ki bizim şey ön plana çıksın ya da şey olsun. İzlenimleri, düşünceleri mesela en basitinden geliyor mu? Geliyor. Bak neredeyse 10 yıl olacak bu düzenli olarak YouTube'u benim bir içerik üretmem ve sosyal medyaya. Bu düşünceler hep geliyor zaman.
Aynen.
Ya da işte bir şey romantik ilişkiler olsun ya da işte bir en basitinden bir kızdan hoşlanırsın. Ne olur işte o durum gelir. Hepimizin, şimdi yalan söylemeyelim de erkekler olarak özellikle hepimizin başına gelmez mi? Görürsün ulan bu kız niye bana baksın durumu olur. Yani bunun şeyde de bir alakası olmuyor. Ne kadar yakışıklı olduğun, ne kadar çirkin olduğun. Gerçi bu yakışıklı çirkin tabirlerini de kullanmayı sevmiyorum ama işte toplumun genel yargılama değerlerine ve sistemine göre.
Hı hı. Güzellik algısı.
Güzellik algısına göre diyelim. Aynen çok güzel ifade ettin. Bu işte geliyor yani bir şekilde. Bu güven sorunu diyebilirsin, değersiz görme diyebilirsin. Hepimizin başına gelen şeyler. Bunu işte belirli aşamalarda ilerletebilirsin ya da hiç ilerletemezsin. Ben çok şükür mesela hayatımda bunu evet ciddi bir biçimde atlattım diyebilirim ama hala zaman zaman o şey yani omzundaki bir melek bir şeytan tabiri olur ya işte geliyor tabii ki.
Aynen.
Kendi kendini sabote etme de derler ona biliyorsun. Zaman zaman tabii ki hepimiz o işe geliyor ama onu direkt savuşturmayı, hızlı bir şekilde savuşturmayı öğrendim diyebiliriz. Ama hepimizin başına gelen bir şey. Öyle söyleyeyim sana.
Yani zaman zaman bence herkesin başına en az bir kez gelmiştir bu durum ya. Ve gerçekten de hani çok kötü bir Tabii tabii.
Ama bir kez bile çok az. Defalarca gelmiştir. Hı hı.
Aynen öyle. Ama çok kötü bir psikoloji çıkması, aynen.
Normal bir şey, insanız. Hı hı.
Çıkması çok zor oluyor. Çok kötü bir psikoloji. Yani kimsenin düşmemesi gereken bir durum aslında ama maalesef çevre olsun, okul ortamı, işte akran zorbalıkları, aynen aile zorlukları falan hani bunların birleşimiyle hani böyle bir şey çıkıyor ortaya, böyle bir kalıp.
Hayat standartları, hayat şartları, evet. Hı hı.
Değersizlik kalıbı böyle ortaya çıkıyor tamamıyla.
Hı hı. İşte burada o devam et lütfen.
Ve heh,
Ben şey yaparım, eklerim sonra, sen devam et lütfen.
ve hani bununla birlikte hani gerçekten hani bunu nasıl açıklayabilirim tam olarak bilmiyorum, hani sürüngen gibi yaşıyor gidiyor eleman, hani hiçbir şey umrunda değil. Hani kimseyle
Şey var, bu hayatta yılan olsak daha az sürünürdük.
Aynen aynen. Herif bir solucan gibi yaşıyor hani kimseyle konuşmuyor. Kimseyle hani bir diyalog içerisinde değil.
Hı hı.
Hani hiçbir şey yapmıyor, sadece evden hani işine, işinden evine veya işte okuldan eve falan, hani hiçbir sosyal ortamı yok, hiçbir şey yok. Çünkü kendini değersiz görüyor.
Evet.
Değersiz gördüğü için hani insanların bana ihtiyacı yok falan muhabbeti oluyor yani ve aynen bununla birlikte hani bu bakış açısıyla birlikte tamamıyla hani bitiyor adam aslında hani.
O kafayla yaşıyor. Evet, o bakış açısıyla yaşıyor. Hı.
Kendini bitiriyor hani.
Evet.
Ama ne bileyim mesela bu şey de aslında şeyle yıkılabilir bence, ne bileyim hani bir başka birisiyle tanışır. Birlikte hani böyle elektrikleri tutar falan.
Hani beraber konuşmaya başlarlar. Okul dışında hani konuşmalar vesaire olur veya iş dışında. Hani bununla birlikte o algıyı aslında biraz daha esnetebilir hani böyle biraz daha.
Evet, o kabuğunu kırmasını sağlayan bir arkadaş modeli olur, bir mentor figürü olur ya da bir romantik partner olur.
Evet, bunu aynen öyle. Aynen.
Doğru diyorsun, evet.
Aynen kesinlikle.
Ya ama şöyle bir durum da var. Benim aklıma ne geliyor biliyor musun bu tür durumlarda? Evet, çok var bunun örnekleri.
Nedir abi?
Yokluk içinde büyüyüp de hatta yokluk bile değil, yani sefalet içinde, açlık içinde, yani açlıktan, sefaletten, şeyden ölmemesi bile mucize olan ama başarıya ulaşan mesela bir sürü ünlü insan geliyor. İşte aktör dersin, atlet, sporcu ne gelirse bu kadar şeyi düşünüyorsun. İnanılmaz sert koşullar altında büyümüşler, yetişmişler. İnanılmaz bir fakirlik içinde ama bir şekilde mücadeleyi bırakmamışlar ve sonunda bunun meyvesini çok iyi bir şekilde toplamışlar. Tamamen bir başarı hikayesi. Çok böyle figür var biliyorsun. Bu insanları farklı yapan ne peki? Kendilerini değersiz görmek için her türlü çünkü koşul olmuş hayatlarında.
Abi bence orada biraz da hani şans faktörü mü desem veya hani bir <chuckles> ya kader kavramına tabii inanıyor musun?
Ki kaderin cilvesi. <chuckles>
Aynen kader kavramına inanıyor musun bilmiyorum ama ya biraz da hani kaderin böyle artık o kişiye gülümsemesi mi?
Hı hı.
O tip bir şey olabilir. Veya ne bileyim hiçbir zaman yapmadığı bir şey böyle yaptığı zaman hani onun böyle bir çok iyi bir şekilde olumlu sonucunu gördüğünde falan hani olması gibi bir şey olabilir tamamen.
Hı hı.
O dediğin şey benim de kafamı kurcalıyor çoğunlukla ya.
Hı hı.
Hani adam bir şekilde hani o şeyin o döngünün içerisinden çıkıp hani başarıya ulaşabiliyor.
Evet.
Başarının şeyine tamamıyla.
Doğru diyorsun, aynen. Yani çok fazla faktör var. Şans diyebilirsin, yılmama, pes etmeme, mücadele, kader ya da hepsi birden, hepsinin birleşik bir etkisi olabilir. Aslında denilebilecek çok şey var ama burada neyi çıkarabiliriz? Ne olursa olsun mücadeleyi elden bırakmamak ve bunun için çabalamak, işte bu değersizliğin yaratmış olduğu özgüven eksikliğinin duvarını kırabilmek, kabuğunu kırabilmek yine de bu bireylerin elinde oluyor. Ne kadar zor olsa da koşullar, ne kadar sert olsa da aslında bizlerin elinde oluyor bir nevi bu. Evet, belirli şeyler için gerçekten yardım almak gerekiyor. Belirli travmalar çünkü çok güçlü oluyor. Tek başına aşılması imkansız oluyor. Psikolojik destek ya da bir dost desteği, bir dost eli, dediğim gibi mentor figürü ya da başka bir şey. Ama genellikle bu kişilerin kendi mücadelesiyle de büyük ölçüde aşama kat edilebilecek durumlar olabiliyor. İşte burada bu kalıpları yıkabilmek, kendine olan içsel gelişim, kişisel gelişimin, bu arada kişisel gelişim derken saçma sapan kitaplardan bahsetmiyorum. Gerçekten hani bir hayata dair edindiğin deneyimlerin birikiminden bahsediyorum.
<chuckles>
Bu şekilde yani bunların hepsini bir araya getirdiğinde ve bunlardan hatalarından ders çıkardığında, hani geçen demiştik ya başarısızlıkların önemi, başarıları sahiplenmek kadar başarısızlıkları da sahiplenmek diye.
Bunlarla dost olma.
Aynen.
Bunların hepsini fark edebilme, dost olma ve daha iyiye koyma her seferinde. Her düştüğünde daha da sağlam kalkma, ayaklarını daha da sağlam yere basma. Ya bunlar olduğunda gerçekten bu hisle de başa çıkabiliyoruz. Bu arada bir şey daha soracağım ve söyleyeceğim sana. Bu kendini değersiz görmeyi, özellikle belirli durumlarda, senaryolarda ya ben bu iş için gerçekten doğru kişi miyim?
Evet. Evet.
Hani ulan beni bu projeye seçtiler ya da beni bu işe aldılar ama ben gerçekten bunun için doğru kişi miyim? Uygun aday mıyım? Gibi düşünceler oluşur ya. Ben şans eserim buradayım gibi.
Aynen.
Bunun aslında bir ismi var. Bu bir sendrom, biliyor musun?
Yok, bunu duymamıştım hiç.
Evet, onun da ismi şöyle söyleyeyim sana. Imposter sendromu. Imposter bilmiyorsan gerçi Among Us'tan çoğumuz öğrendi. Sahtekar, düzenbaz gibi anlamlara gelir imposter.
Evet. Aynen.
Yani aslında bu sendromun da adı buradan geliyor. Yani sahtekar, hani kendini oraya uygun görmeme, uygun kişilik olarak görmeme diye tabir edebiliriz.
Aynen.
Ya bunun hakkında mesela ne düşünüyorsun? Sence doğru bir tespit mi olmuş bu? Bence isim olarak güzel. Imposter sendromu.
Biraz daha böyle yani benim yerim işte şu kişi olsaydı falanca kişi olsaydı daha iyi olabilirdi diye düşüncelerim oluyor tamamıyla ya.
Hı hı.
Bu hani bence çıkılabilir elbette bir şey. Elbette hani değerli bir iş yaptığında o çünkü eninde sonunda senin de karşına ortaya bir şekilde çıkacak hani. Onu hani o algıyı kırması bence biraz şey değil. Yani bu değersizlik hissi kadar şey değil bence o. Onun için biraz daha böyle zaman gerekli ama yani bilmiyorum o düşünce hala bana da böyle ara ara geliyor ya. Tamamıyla yani benim de kavrayabildiğim bir şey değil o tamamıyla bence.
Evet, gerçekten karmaşık bir konu ve kolay bir konu değil. Zor, o alışkanlıkları kırmak zor oluyor gerçekten.
Aynen.
Ve büyük aşamalar kaydedilebiliyor mu? Evet, kaydedilebiliyor. Şöyle bir, aynen öyle.
Kesinlikle.
Yani şöyle ben hani son eklemelerimi şöyle yapmak istiyorum. Şimdi işte aslansın, kaplansın, yaparsın, edersin, senin potansiyellerin şöyle böyle bilmem ne. Hani böyle gazlayan kişisel gelişim kitapları vardır ya.
Aynen.
Ben o şekilde kimseyi kandırmayı sevmem. Kimseyi kandırmak da istemem.
Hı hı.
Yani bu hayatın bir parçasıdır. Deriz yani herkesin sınavı kendine, herkesin sınavı farklı diye hayata dair.
Aynen. Senin kapasiten belli oğlum falan.
Yok, kapasite de değil. Herkesin deneyimleyeceği şeyler farklıdır. Bunun sonucunda tabii ki yapabileceklerimiz, potansiyelimiz kendimizde gördüğümüzden kat ve kat çok daha fazla. Aslında limitlerimizi belirleyen de kendi bakış açımız. Kendi bakış açımızın genişliği veya darlığı, özellikle kendimize koyduğumuz bakış açısı ve değerlemelerin ağırlığı diyeyim. Bunu belirleyen faktör. Bu limiti belirleyen faktör. Şöyle bir durum var tabii ki. Kimse büyük başarılar, işte büyük bir figür olmuyor. Çok az kişi gerçekten nesiller boyunca, jenerasyonlar boyunca anılıyor, unutulmuyor. Böyle bir insan olmak çok çok nadir bir şeydir. Çoğu Hiçbir etki bırakamadan gidiyor. 2 jenerasyon sonra, senin işte torunundan sonra, torununun çocuğundan sonra seni hatırlamıyorlar bile. Ama şöyle bir durum da var.
Aynen.
Hayat öyle bir şeydir ki amaç da zaten o. Durumlar da zaten bu. Sen kendine verdiğin değerle ve çevrene verdiğin değerle kendini ne kadar geliştirdin, ne kadar iyi oldun. Hep kendinin en iyi versiyonu olma deriz ya, hep üstüne daha da iyi koyarak gitme.
Aha.
Aslında bu da böyle bir şey. Yani negatife yönde etki etmek, sürekli daha da böyle kötüye gitmek yerine ya da hiçbir iz bırakmadan gitmek yerine belki evet inanılmaz bir figür olmazsın, efsanevi bir figür olmazsın ama bir kişiye etki edersin hayatta. O bir kişi de milyonlara, milyarlara etki edebilir. Bunu hiçbir zaman bilemezsin. Aslında doğrudan ya da dolaylı olarak hepimiz birbirimizi inanılmaz bir şekilde etkiliyoruz. İşte bu etkileşimi de iyi anlamda yapmak lazım ve bunu da önce kendimizi severek, kendimize değer vererek başlayabiliriz.
Evet, kesinlikle.
Ben böyle diyorum.
Bence güzel abi. Mesela dedim muhabbete sen de ben de oldu abi. Ben şu an tamamıyla senin vesilenle buradayım.
Hı hı.
Bu tabii podcast öncesi de böyle şu an hani bulunduğum konum itibariyle de hani senin sayende oldu hani birçok şey benim eksenimde.
Yok canım, estağfurullah. Hı hı.
Hani etkilendiği kişi konusuna ben Ozan Karabacak diyebilirim kendi adıma.
<laughs> Hayır, doğru zaman ve doğru yer. Zaman doğruydu.
<laughs> Genellikle
Olması gereken zaman buydu. Bunu hissettik, başladık. Seninle bu yola koyulduk.
ilk defa şey olmadı. Yanlış adam, yanlış zaman muhabbeti olmadı ilk defa.
<chuckles> Değil mi?
Aynen.
Daha
<chuckles> Ama bu şey muhabbeti gerçekten çok doğru abi. İşte etkilendiği kişi muhabbeti gerçekten doğru. Hani milyonlara etki etmiş birinin böyle etkilendiği bir kişi vardır illaki. Hani bu tanınan bir isim de olur, olabilir, tanınmayan bir isim de olabilir.
Hı hı.
Şey var, Wikipedia'da böyle bir sayfa var abi işte hani etkilendiği kişi diye orada böyle bir şey var hani.
Hı hı. Tabii. Influenced by <chuckles> role models falan.
Bölme var işte orada. Aynen.
Evet.
O muhabbet var. O yüzden yani o şey de önemli tamamıyla. Hani birine hani bir iz bırakmak lazım.
Hı hı.
Az bile olsa her temas bir iz. Her temas bir iz bırakır.
O yüzden işte gerçekten demek istediğim de o. Domino taşı etkisi derler ya, aynı öyle. Aslında kendimize, çevremize ve yaşadığımız gezegene olan etkimiz sandığımızdan çok daha fazla. Ondan dolayı ne kadar kendimize değer verirsek ve ne kadar bunun bilincinde olursak, buna göre bilinçli ve doğru bir şekilde yaşarsak, erdemli bir şekilde yaşarsak o kadar da güzel bir etkileşim verebiliriz. Çevreyi de o kadar iyi yönde etkileyebiliriz. O yüzden değer çok önemli bir şeydir. Eğer sevilmek istiyorsan, gerçekten sevilmek istiyorsan, ilgi görmek istiyorsan önce kendini sevmek ve kendine değer vermekle başlamak gerekiyor. Kendini sevmeyeni kim sever? Kendine değer vermeyeni kim sever? İnsanlar bunu da düşünmek istemiyor pek. Bir de şöyle bir şey de var bu gerçekten.
Aynen.
Şu ana kadar olumsuz düşündüğünüz, şu ana kadar Değersiz düşündünüz, güvenmediniz, inanmadınız. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Pozitif düşünmede daha böyle iyi bir şekilde bakmak neyi değiştirir? En kötü ihtimalle aynı şekilde gidersin en kötü senaryoda. Ama en iyi senaryoda hayatını baştan yazarsın, kaderini baştan çizersin.
Bakış açını değiştirirsin.
Evet, aynen öyle.
Ya bakış açını değiştirdiğin zaman zaten birçok şey otomatikman hani değişmiş oluyor. Yani tamamıyla. Çok böyle ufacık bir şey bile olsa hani onu çok hani çok güzel bir şekilde değiştirebiliyor hani onu böyle.
Hı hı.
Kesinlikle o yüzden bakış açısı dediğimiz muhabbet çok önemli bir şey ya. Yani o yüzden olumlu olumsuz düşünme şeyini çok iyi tutturmak lazım.
Hı hı.
Her iki açıdan da olabildiğince bakılmalı.
Aynen. Tüm yanlarıyla dediğin gibi. Valla Beşir ben özlü sözlerden tükendim.
Aynen öyle.
<chuckles> Daha fazla benim yaratıcılık bu kadar.
Aynen <chuckles> ben aynen.
O yüzden kapanışı senle yapalım abi.
<chuckles>
<chuckles> Nasıl kapatmak istersin?
Ay, kapanışı benle yapalım.
Evet.
Kapanışı benle yapalım. Şunu söylemek istiyorum. Eğer birini seviyorsanız veya birilerini seviyorsanız çok geç olmadan bunu ona, onlara söyleyin. Çünkü bunları söylemek için yarın vaktiniz kalmayabilir. Yarın hemen tık diye her an bir şekilde gidebiliriz. O yüzden şimdi hatta arkadaşlar bunu dinleyenlere söylüyorum. Sevdiklerinizi sevdiğinizi geç olmadan çok hızlı bir şekilde söyleyin. Bunu diyorum ve sizleri çok seviyorum.
Hı hı.
Abi seni de çok seviyorum. Buradan bizi dinleyen herkese de selamlar.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Cansın.
<chuckles> O yüzden insanlara sevginizi belli edin arkadaşlar. Sevgi herkesin ihtiyacı var. Senin de ihtiyacın var. Benim de ihtiyacım var.
Hı hı.
Şu an bunu dinleyen kişinin de ihtiyacı var.
Evet.
Kesinlikle. O yüzden sevginizi her zaman belli edin.
Aynen öyle. Ve sizi seven insanları, sizi gerçekten değer veren insanları çevrenizde.
Evet.
Diyerekten görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Herkese kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.